Herkese merhaba arkadaşlar. Biz Defne'ye yine gideceğiz ama burada bir tane daha tren geldi Halkalı.
Biz nereye gidiyoruz?
Defne'ye! Defne'ye!
Evet, Defne'ye, Gebze'ye gidiyoruz. Bu da Halkalı treni.
Tren Halkalı.
Evet, Halkalı treni kalkıyor.
Niye geri geri gidiyor?
İki tane önü var çünkü. Bir o tarafa bir bu tarafa gidiyor. Şimdi bizim trenimiz gelecek. Gebze treni. İşte bizim trenimiz de geliyor. Gebze treni.
Hiç ses çıkarmıyor kimse.
Bu adamların gitmesi caiz.
Burada.
Bu adamların bekletilmesi. Sizin bugüne kadar bu 5 yıl mevzusu yapması bile yasak. 2020 mahkemeye vermiş.
Aa, yine var.
Ara ben mahkemeye vermiş eş durumundan dolayı. Mahkeme demiş ki 5 yıl diye bir şey yok demiş devlet.
Bak bak.
Evet, geldi.
Aa, yine aynı tren.
Hadi bakalım.
Tren.
Geçelim bakalım. Hop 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 hop. Yavaş biraz. Suluğuna dikkat et.
Anne sulu.
Çıkarabilirsin.
Ben böyle oturan çünkü dişimin yarısı acıyor.
Peki. Yaren'in dizinde yara oldu arkadaşlar. O yüzden dizi acımasın diye öyle oturuyor. Evet, bindik bakalım. Hareket mi ediyoruz?
Arkadaşlar treni bitecek.
Hareket ediyoruz. Bindik.
Hareket ediyoruz.
Sizin için şuradan gelen Halkalı trenlerini de çekeceğiz. Değil mi?
Evet. Halkalı tarafı demen lazım.
Ne demem lazım?
Halkalı tarafı.
Ha, Halkalı tarafını sizin için çekeceğiz. Sen gelirken tren haber ver bana, tamam mı?
Tamam.
Evet, Yade yolculuğu gidene kadar uyuyarak geçirmek istedi. Benim pompişkim uyumak istiyor.
Artık bir şey diyeceğim sana.
De bakayım, de.
Ne İstanbul'da aldım bir yana.
Ne aldın mı?
Peçete.
Evet.
Sileyim ben.
<laughs> Hemen silelim. Hemen hemen benim kızımın güzelliği bozulmasın. Ne yapıyorsun öyle?
Gelecek istasyon Başak. Next station Başak.
Dudaklarını değdirme amacım olur mu anneciğim?
Başak teyzem gibi.
Evet, onun gibi değil mi? Evet. Bir tren daha geçiyor karşımızdan Halkalı'ya doğru. <clears throat> Gitti.
Çok yapıyor.
Ve bu taraftan da bir hızlı tren geçiyor.
Kartal. This station is Kartal.
Ataköy geliyor.
Ve evet, Ataköy geldi. Aynı istasyonda karşılaştık şu anda onlarla değil mi? Ya da onlar gidiyor artık, hareket etmiş, biz durduk. Evet, onlar artık gidiyorlar, yolcularını almışlar.
Hayır, onlar duruyorlar.
Aa, duruyor muymuş? Duruyormuş. Evet, Halkalı'da yolcu almak için durdu.
Sadece biraz daha.
Evet. O şimdi yolcusunu alacak. Biz aldık gidiyoruz. Bay bay Halkalı.
Ataköy.
Ay, Ataköy'müş.
Sen de Ataköy yazıyor ya.
Evet. Evet, trende Ataköy yazıyor değil mi? Benim oğlum maşallah yani.
Bu tren istasyona götürüyor. Arkadaşlar şu an biz ne yapıyoruz? Trenleri izliyoruz şu anda.
Evet, bir tren daha değil mi yakaladık?
Bu istasyon Pendik.
Ama reklamlı.
Aa, bu reklamlı trenmiş bakın arkadaşlar.
This station is Pendik.
Anne bir keresinde bindiğimizin aynısı.
Değil mi? Öyle reklamlı.
Anne bak vagon yeri.
Evet, burada da bakın Pendik'te böyle vagonların hazırlandığı, ihtiyaçlarının giderildiği, temizlendiği bir alan var.
Ay bu tren.
Evet, bir Marmaray daha buradan gidiyor. Boş gidiyor. İçinde niye yolcu yok acaba?
Çünkü o da o bıraktı.
Ha, o Ataköy'e gidiyormuş bak.
Buradan geliyor, boşaltıyor, Ataköy'e geçiyor.
Ataköy'e geçiyormuş, gördünüz mü?
Anne öyle dedim sana.
Evet aşkım dedi.
Bak hani biz Pendik trenine bindik. Ondan sonra yolcularını attı.
He.
Pendik istasyonunda, tamam mı?
Hı hı.
Ondan sonra bu tarafa gitti.
Gelecek istasyon Kaynarca.
Orada durdu. Layla değişiyor burada.
Next station Kaynarca.
Anne bak buradaydık, bu yana geçtik.
Evet, raylar değişiyor. Evet, makas var raylarda, değişiyor.
O hayvan değildi.
Tersane. Next station Tersane.
Poşette.
Anne babamın limanındayız.
Babanın iş yerine mi geldik? Orada durakta mıyız?
Evet.
Evet. Bak ne gidiyor, bak bak bir tane uçak uçuyor bak evet. Pendik'te geçtik. Pendik'in ya.
Çok iyi.
Evet çünkü havaalanına gidiyor Kurtköy'e.
Kurtköy'de havaalanı mı var?
Evet. Sabiha Gökçen nerede?
Yok.
Evet. İyi yaşa aşkım.
Yakınımızdan geçiyor.
Tersane. This station is Tersane.
Anne!
Efendim. Evet, Babi'nin iş yeri orada.
Geldi baba. Baba işte mi?
Babi işte.
Onu görebilir miyim? Almıyorlar çünkü içeri. Gidiyor.
Çekiyorum. Ne diyeceksin?
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Gidiyoruz burada ne yapıyoruz? Halkalı geliyor.
Şimdi tren yakalıyoruz. Bakın geliyor. Geldi.
Bu istasyon Güzelyalı.
Kızıma da bakayım.
This station is Güzelyalı.
Ağzını yerim. Yaklaştık mı ineceğimiz durağa?
Evet arkadaşlar, iniyoruz.
Duymuyorum seni. Aa, bir tren daha yakaladık.
Arkadaşlar ayakkabıma bakın.
Bu istasyon Osman Gazi.
Arkadaşlar bakın yeni ayakkabı.
This station is Osman Gazi.
Değil mi?
Ama olmaz öyle aşkım.
Ne?
Yine ayakkabını niye gösteriyorsun arkadaşlara?
Bak.
Evet arkadaşlar, Ayadesi ayakkabısını gösterdi. Hadi bakalım iniyoruz.
Arkadaşlar iniyoruz. Yusuf'un arkadaşlar iniyoruz.
İniyor muyuz? Tamam, hadi bakalım inelim. Evet, şimdi illa bir el sallayacağız. Kenara gel bakalım. Şimdi Marmaray'a gidişini çekeceğim sizin için. Ve gidiyor.
Ama gitti. Ha.
Gitti Marmaray'ınız. Hadi gidelim şimdi, Yasemin teyze bizi almaya geldi.
Kapatmıyorlar.
Bilmem.
Tren.